En iyi kripto para birimlerinin düşük performansına rağmen, Terra Luna Classic LUNC sansasyonel bir ralli kaydetti. Son 24 saatte LUNC %6'lık bir fiyat artışı kaydetti. 24 saatin en düşük seviyesi olan 0,00013767$'a düşen kripto para birimi, 0,00014672$'a yükseldi. CoinGecko'dan alınan veriler, LUNC'un bu satır yazılırken 0,00014615$ civarında işlem gördüğünü gösteriyor. Basın zamanında, LUNC ilk 100 kripto varlığı arasında en iyi performans gösteren kripto para olarak yer alıyor. Bitcoin, Ethereum, XRP ve benzeri dahil olmak üzere çeşitli kripto para birimlerinin, Noel tatili nedeniyle son zamanlarda fiyatlarında önemli bir artış hareketi kaydetmediğini belirtmekte fayda var. Kripto pazarındaki faaliyetler nispeten yavaştı. İlginç bir şekilde, LUNC bu sorunun üstesinden gelmenin bir yolunu buldu ve en iyi kripto varlıklarının fiyatlarına zarar verdi. LUNC'un son zamanlardaki fiyat artışının, özellikle topluluk tarafından LUNC arzını azaltmak için başlatılan bir girişim olan devam eden yakma kampanyası gibi bazı faktörlerin tetiklediği dikkat çekicidir. Terra Classic meraklıları için, LUNC arzının büyük bir bölümünü yakmak, varlığın fiyatını artırmanın en uygun yoludur. Yakma kampanyası başladığından beri, topluluk ve Binance gibi diğer önde gelen kripto para birimi projeleri, LUNC arzını azaltmaya muazzam bir şekilde katkıda bulundu. Bugün bildirildiği üzere, Takma adlı bir kripto etkileyicisi Crypto King tarafından işletilen Burn and Build doğrulayıcı düğümü, 20 milyon LUNC jetonu yaktı. LUNC Penguins'in verilerine göre, arzdan 36,37 milyar LUNC jetonu yakıldı. LUNC yanmalarına katkıda bulunan projeler arasında Binance, LUNC DAO, Lnodes, MEXC ve benzeri. Ayrıca, yeni Terra Classic Layer 1 ekibi tarafından yayınlanan teklif, LUNC'un son rallisinde rol oynamış olabilir. The Crypto Basic bugün, ortak L1 görev gücü olarak adlandırılan Terra Classic ekibinin önümüzdeki 3 ay için görevlerini özetleyen bir teklif yayınladığını bildirdi. Ekip, bu süre içinde temel yükseltmeleri gerçekleştirmek için sözleşme yapılacağını kaydetti. Yeni ekip, en ünlü Edward Kim ve Zaradar tarafından yönetiliyor. The Crypto Basic tarafından bildirildiği üzere TerraSvita, LUNC'u 40 milyar dolara çıkarmaya nasıl yardımcı olmayı planladıklarını gösteren teknik incelemesini yayınladı. Varlığın rahatlama rallisi, Binance'in yakın zamanda Terra Classic sahiplerine Luna tokenlerinin ikinci airdrop turunu tamamlamasıyla da desteklendi. Söylentiler Amerika'nın en büyük borsası olsa da, Coinbase 200 milyon doların üzerinde LUNC tokeni satın almak istiyor.